Syndra'yı gördünüz. Matchup'a göre konuşun isterseniz.
Matchup güzel Irelia Syndra'ya karşı. Yapabiliriz.
Set alıp top'a gideyim mi?
Evet.
Team fight yaparız.
Aynen.
Bence fight'ımız çok kolay oldu ya.
A P'miz oluyor.
Nasıl spell yapalım ee, Emin?
Vallahi heal da alabilirim. Exhaust.
Valla Heal Ignite da oynayabiliriz ya. Çok en fazla bariyer olur. Exhaust'un çok anlamı yok. Bence Cleanse alacak.
Evet.
Heal Ignite yapabiliriz istersen.
Evet evet.
Lens niye alacak lan?
Heal Ignite mi? Exhaust için ya.
Lucian alır ya genel.
Ha.
Aynen.
Exhaust ve Polymorph var ya Lulu'nun.
Ignite. Aynen.
Polymorph'a basılıyor mu Cleanse? Vay.
Aha.
Tabi tabi.
I- Ignite tuttum ya elimden. Geliyorlar ya.
Ama geldiler.
Tamam.
Lafı
Hı. Daha dans
Geliyorum.
bırakmalıyız galiba. Smite'a
edelim biraz.
Geliyorum.
dönecek. Smite'a dönecek olay.
My alarm
Keseriz lan bu arada burayı.
Buraya alalım.
reset.
Burayı oynayalım.
Çok çok rahat keseriz.
Aldım aldım.
Poppy flash, Poppy flash.
Heal'ım var daha.
Oyna oyna oyna.
Güzel.
Oynayacağım.
Yak bakayım.
Alırız gibi. Nice.
Buna da.
Helal lan sana.
Devam edeceğim. Bunu da alalım.
En kötü flash'ını force'ladık.
Flash'ını.
Aynen öyle.
Tamam, çok güzel.
Kara hasatımı da alıp
Ben
Karşı
çıkacağım ya.
They didn't kill us all.
Blue'ya gitmek isterseniz ikiniz gidin.
ben pislik yapacağım ya.
Red'e mi go?
Aynen.
Ama Nami gelecek. Ee, benim de gelmem gerekecek sanki oraya.
Burada burada ya.
Yavaştan yürüyorum.
Var mı?
Ben biraz uzağım. Ben biraz uzağım. Yavaş oynarsanız daha iyi.
Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada çekelim çalıya çünkü adam smite'ı duruyor.
Syndra iki.
Ben de geldim.
Syndra iki geliyor.
Ben de geldim.
Smite duruyor.
Ben iki olup ben de geleceğim.
Çalıya aynen. Vur buna, vur buna. Vur, burada vur.
Aynen.
Syndra geliyor, ben de geliyorum.
Ee, Syndra'yı da öldüm.
Syndra'ya bak. Syndra'ya bak.
Syndra, Syndra, Syndra.
Flash atacak.
E bir.
Devam.
Geldim geldim.
Harm no one unless they come for your home.
Bunu
Evet bence şu an.
Çalıya çekelim yine.
alabilirsek şu an.
Bence ward yok.
Buradayım.
Flash yok.
Poppy'yi kestim ben.
Çok güzel.
Çok güzel. Tamam.
Tamam, oyun böyle oynanır ya. Biz de flash'ın.
Diyorum yine.
Ee, bota fix lazım gibi ya.
Bana bir E vermeni isteyeceğim.
Lucian base olmalı.
Ata Tamam.
You do not know burden until you've seen.
Ben bir de doğru bir pink ward donate'lemeye doğru koşuyorum.
Top no flash'ken gank bakılabilir. Teleportu da yok.
Base düşünüyorum golemden sonra ama denk gelirse olur.
Even if they kill me, they'll still have to fight the land.
Müsaitse. Gelebilirim hatta golemsiz.
Ben direkt koşacağım üstüne. Bir yarı cana düşürmeye çalışacağım adamı.
Güzel. Bana bir şeyler var mı? Bu gelsene bana.
Ben koşabilirim.
Nami orada değildir bence.
Okey, bunu oynatmayalım.
Ben koşuyorum ya. Mid'e de bakabiliriz.
Tamam, ben buna devam edeceğim.
Flash yok.
We are the children of the first land,
<laughs> Bende Q yok
Flash yok.
and we will not be slaves.
ama slowladım abi. Ay, Prime
Aldınız onu sanki.
Hala bende.
Cho'Gath buradan yürüyor. Cho'Gath yürüyor red'e doğru. Sana doğru yürüyor Cho'Gath.
Cho'Gath yürüyor. Ben de geliyorum. Ama beş level'ım.
Burada ya alabilir. Lulu gelirsen buna oynarız buraya.
Geleceğim geleceğim. Önce mid'i pushlemek lazım.
Cho'Gath gelmiyor.
Tamam, şuraya bakıyorum ben.
Geldim geldim.
This day.
Bana geliyorlar.
Geldim Kaan abi. Sana doğru yürüyorum.
Topa koşuyorum ben de.
Geniş açıdan bak, sol kanattan geliyorum ben.
Varmış.
Emin işini hızlı bitirmeye çalış.
Var mı? Tamam.
Çok iyi, aldık bunu.
Bitti benim işim gibi ama koşuyorum şimdi botaya.
Ah be.
Çizmem var.
Tıkla base'e istersen.
Hmm, base değil de buradan daha yakın galiba.
Give them an inch, they'll take a kingdom.
Emin de olamadım.
Tam Taras'ta almış çıkıyorum. Poppy de geliyor olabilir ya. Asiktir. Flash yok mu? Ha.
Bot.
Poppy bot.
Poppy'yi gördünüz. Burayı
Hmm.
I am the
itelim istiyorsan senin için.
Ben kanonu
Yok yok yok.
light of the sea,
Bırak bırak
alamayacağım Berkay abi.
not the tempest.
kanka.
Tamam, hızlı alalım bunu.
Bak buraya.
Çıkmaya
Bak bak bak
Aynen.
çalışalım.
White.
Bana atacak geldi Poppy.
Okey.
Tamam, E'sini de harcadı.
Base mi? Yok.
Helal.
Buraya bir bakalım mı?
Girdim şuraya.
Bravo.
Bakalım.
Ah, ah ya.
Ben gireceğini anlamadım ya. En başında.
Ah neyse neyse.
Yok mu orada?
Yok yok.
Yok.
Pushluyorum seriden.
They thought they could tame our land.
Vision alıp kaçmış. Muhtemelen golemlerinde diye ben tahmin ediyorum karşı jungle'da.
Flash'ı olmayan kim var şu an?
Sadece top lane. Onun dışında herkesin
Okey.
Bota bir şey bak yapabilir miyiz ya?
flash hazır, ben hazır.
Ben, alamet kırk saniye.
Rift oynayacağız. Rift oynayacağız.
Herif mi oynayacağız? Okey.
Direkt Dragon alıp Rift'e geçebiliriz istiyorsanız.
They'll know me as the last to lay down her weapons.
Free şu an. Contest diyemezler yani. Alalım istiyorsanız. Go.
Bence Rift'i... Tamam tamam. Öyle yapalım. Hadi tamam.
Ya Rift'te de contest yemez.
Peki.
Çok iyi değil.
Tamamdır.
Çıkaralım aradan bunu. Aynen.
Orada geliyor.
No smite'ım var ya.
Karşı red çıkıyor.
None can do what I do, so I will
Biz dönelim Emin. Push'u vermeyelim.
Ha,
do it.
Topside'a gidiyor bu.
Aynen.
aldın değil mi ya White Race?
Syndra topside.
Ben aldım.
Syndra top'a yürüyor Syndra.
Bot lane gelecek mi alamete ya da Lulu?
Tamam tamam.
Yok yok.
Gelemeyecek.
Ha, ben, ben gelirim ben gelirim ben gelirim.
Gelemeyecek. Base'ini bozacağız. Olursa.
Gidiyorum alamete doğru. Lulu gelebilirsen.
Tamam. Base'ini bozdum adamın. Lulu gidebilirsin.
Gel. Göstereceğim kendimi mid'de.
Hmm, base atsam daha iyi ama.
Sett de belki bakabilir.
Yürü bence ya.
Ben bakamıyorum.
Ben direkt yürüdüm ya, tıkladım.
Yok, Cho'Gath'i şey yapsan yeter.
Bence Rift'i salıp belki bota dive deneyebilirler. Yani ben sadece mid'de kalacağım. Eğer
These blades
Rift almıyorlar.
oradalarsa kalacağım.
were whetted on the bones of tyrants.
Alalım Rift'e direkt. Lulu buradayken. Biraz zeri dursun.
Ben mid'e yakınım.
Ben okeyim, ben okeyim.
Bir şey adamlar nereye play yapacaksa oraya mı uğrayacağım?
Aynen.
Önce mid'i pushlamak
Pushlayıp geliyorum.
Ee, smite'im yok.
istiyorum ama. Evet, önce
Sett Rift'teyiz ona göre.
Bir daha bozdum base'ini.
Çok fight atmazsan Rift'i secure'layalım.
Tamam.
Bana bir Lulu biraz daha yakın olur.
Remember what's been lost. Fight for what's
geleceğiz geleceğiz.
Smite'im yok.
Önce mid push. Önce mid.
Ben burayı kesin tutmaya çalışıyorum White.
Tamamdır. Poppy'yi gördük zaten.
Poppy burada.
Alıyorum bunu.
Ben de base'e bas.
Keep.
Syndra bot side ward diyor. Bota yatık oynuyor. Belki Poppy çıkabilir abi bottan.
Botta Poppy.
I really should have stretched.
Öldüm ben. Tamam,
Öldü o da.
Aa, kessin ya.
iyi de aldım, öldüm.
Keseriz.
Güzel.
Çok iyi.
Geldim topa.
Poppy no flash.
Gel gel keseceğiz onu.
W'm yok.
Emin bir yürüyorum.
Senin tanklaman lazım.
Belki Pop, Poppy ile
At açacağım
Ben po
karşılaşırım.
adamı.
Poppy'yi cancel'lamaya çalışıyorum ya.
Okey okey okey.
Selam.
Aldım
Çektim ben
Free kill.
aldım.
burada.
Plant.
Ah.
To live
Ortak değil oradan
Geç kaldım.
Flash'ı var mı?
mı?
<laughs>
T P'si var mı?
<laughs>
Yok.
Oynayalım.
Denedim de olmadı ya. Ben orta
Golemleri alabiliriz.
Adam topa freeze atıyor.
olmak üzereyim ya.
Golemi al. Golemi istiyorsan. Ya da istiyorsan aşağı gelebiliriz.
Şuranın freeze'ini bozmam lazım.
Bence bak abi bota dive atmamız lazım.
Yani topta adam freezeliyorken freezelesin bence, Sett bota koysun.
Gel geliyorum aşağı doğru. E, Sett de gelsin. T P'yle çıkar yukarı yine.
I did not write my own
Bota teleport atayım mı?
Yok,
Ya da yürüyeyim mi?
legacy.
Tamam.
seti, seti, seti çağırmayalım.
I don't want it to see destroyed.
Kuleye atabilirsin.
Seti yapalım ne yapıyorsak.
Hı.
Şu wave'de yapamayacağız galiba.
Tamam, ben o zaman freeze'liyorum.
Diğer wave'e hazırlanın.
Bot var ya bu arada. Tribush'tan oynamamamız lazım. Lens'im yok.
Şu wave şu.
Ya Irelia'yı bekliyoruz.
Ya mesela Poppy Syndra falan nerede abi?
Irelia gelsin oynayalım.
Hani ben bu freeze'i
Yani
Abi bot side ormanı dönüyor galiba.
tek başıma bozmaya...
Bilmiyor kimse Poppy'yi.
I've never heard it. Just a lot of nothing.
Syndra base'den
Poppy
Poppy bot.
yürüyebilir sana.
bot, Poppy bot.
Bir bot.
Aşağıda.
Tamam.
Hmm. Var mı?
Gelmiyorum.
Lulu, ben flash koyuyorum. Flash koyuyorum.
Ormanda devam ediyorum.
Ölmem muhtemelen.
Hmm.
Geliyorum bota doğru.
Tamam, ben burayı hallettim.
Ultiye manam yok.
The voices of my brothers
Geliyorum ama görecekler beni.
Deneyeceğim ya.
wind.
Aha.
Ölmedi galiba da denedim yani.
Vurdu Dark Harvest.
Karasat geldi.
Aynen.
Low var ama bayağı
Dark Harvest vurdu.
Aa, heal attı galiba.
ilerleyelim buradan ya.
Nami, Nami'nin de canı bir.
Gidelim, deneyelim.
Arkaya geçemiyor muyduk ki? Neyse.
Hmm.
Neyse o kadar da kötü değil ya.
Zorlayabiliriz burada bunu.
Zaten scale olan taraf biziz abi de o kadar yani şey yapmamıza gerek yok.
You do not know burden until you've seen a thousand people hanging on your every word.
Ben mid'e koşuyorum, mid'de intliyor bence şu an. Koray abi o mid'i kesin keserim.
Flash'ı var.
Önemli değil gibi ama kaçtım ya.
Nami base'e gitmedim. Ya neyse bunların base'i yok. Flash varsa beni
Geldim.
Flash yokmuş.
oynayalım buna buna free bu.
Lucian'ın flash'ı yok.
Base atmadılar.
Hmm, Drake'e hazırlanalım ya.
I know some speculate
Boş ver onu.
Saldım.
but
Lan.
Güzel.
Oo.
Ben çok biraz ya. Nami
Aa,
Nasıl Q? Buradakine tek atmadı. Tekli değildi galiba. Evet.
emin <laughs> geliyorum.
we have not yet begun to fight.
Gale Force var adamın. Ekstra dikkatli olmak lazım.
Yanlış değil.
Nami'yi, Nami Lucian buraya doğru geliyor. Hex Flash'la geçmiş oldu.
Wave'i ittirmeden o kadar gidemezler gibi ama.
Ben başlıyorum yavaştan.
Buraya bir ping koydum.
Pullluyorum bunu.
kırk saniye teleportlara.
Berkay abi kanal.
Cho'Gath'ta da olacak.
Gördüler beni. Başladım bunu ama.
I carry a
Bir şey yapamazlar ya.
Tamam.
lot more than
Fightlayamazlar
Cho'Gath
Bence bir şey yapamazlar.
bence.
top wave'i stackliyor. Ya t- bota falan teleport atacağım durumda çok wave kaybederim.
Bir bana.
Yavaştan geliyor.
Bunu alıp karşı kırmızıya gidebiliriz çaktırmadan Lulu.
Ben öldüm.
Poppy alıyor.
Mid'i geliyor. Zaman kazanabiliyor musunuz?
peace requires two participants.
Hmm.
Bunu alın. Bota dönmem lazım benim.
Okay.
Bu arada bot lane geliyor.
Botların free time'ına dikkat.
Bot, ben burada fight istiyorlar. Adam avantajdalar.
Syndra'nın ultisi falan yok.
dört vs üç.
Kazanırsınız bu arada ya. Lucian çok güçlü.
Mid'i ittiriyorum.
Ben yokum. E'm de yok.
Summoner'ları ne alemde botun?
Flash yok.
Flash olmadığını biliyoruz Lucian'ın.
Teleportlar var. Cho'Gath da bende.
Flash'ı var.
Okey, denemeyeceğim ya.
Mananı tutman lazım Em- Emin. Şunu yapma be.
Evet evet.
E, Poppy aşağıda, ben
Şu an charm'ım var ya.
History revives me.
karşı ormana doğru gidiyorum.
I will not dis.
Koşuyorum ama.
Lulu daha erken geliyor.
Kanka bakıyorum. Cho'Gath da bakıyor.
Koşuyorum koşuyorum.
Dövüşülebilir ora. Öldü neredeyse.
Çizmem var ya. Buraya her türlü kazandık bence.
Ah be.
Ay.
Geliyoruz geliyoruz. Aa, yetişemeyiz.
At- atacaktım adamı da.
Aynen.
Belki şeyine de alacak.
Atmadım.
Şurada, şurada.
Berkay bota teleport da bakıyorum bir yandan.
Orada değil mi ya? Bir baksana.
Orada orada. Kapatalım. Gel set gel buraya.
Geliyorum.
Ha ben iyi, one shot diyebilirim ama ya.
Benim ultim var ama
Oynayamam ben. Ben daha zor edeceğim.
We do this for those who came before
Ben de arkadan
Bota
Syndra geliyor.
geliyorum ya.
kayboluyorum. Syndra geliyor.
and those who come next.
Berkay.
çıkmaya bakalım ya ben.
Çıkalım.
Syndra da mı geliyor bana?
Yo yo hayır hayır.
Bence de biraz çıkalım şuradan.
Topa topa geliyor.
Bota kayboluyorum.
Bize geliyor, bize geliyor.
Okey okey.
T P'm var.
Base alacağım.
Ben de.
Bir şey diyeceğim. Alameti cheese'leyelim mi ya?
Yani pek manam
Lucian Nami hala
Ya hepiniz
kalmadı ama.
top'taydı.
gelmenize gerek yok ya.
Yeni base atmışlardır.
Set base at.
I grew up with four siblings.
Hızlı yapın.
Set base atabilir ya. T P de var zaten. Şöyle aşağıya çekeceğim.
Benim top farm falan almam gerekiyor.
Kafana göre.
Lucian Nami free şu an base'den gelebilirler o taraflara dikkat edin.
Topa bakabilirsin Lulu E'me.
Cho'Gath burada.
Ultisi var ama onun da. Ulti atacağım sana.
Yani.
They came for our magic.
Ay. Oynayabilirsin. Belki ben gelmeyeceğim daha.
They'll pay for their lives.
Damage çıkmaz kanka. Frozen Heart'ı var. Ben direkt teamfight şey yapıyorum zaten.
I
Cho'Gath'ı atma üstüne.
Evet evet. T F'ler her türlü yeniyoruz arkadaşlar.
Them no foothold!
Yoldayım, yürüyorum. Da çıkacaklar ya.
on beş saniye var ultime.
Irelia yürüyor yavaş.
Yavaş oynamamız lazım biraz.
Ben de
Vermeyin.
Tam vermedik.
Rumble'dayım.
E'sini alacağım Syndra'nın.
Güzel.
Birazdan teleport bakacağım.
beş saniye ulti.
Base'liyorum.
Bence oynanmıyor burası. Mid'e
Tamam.
Mid'e
Tamam
gidin yine.
Midi.
tamam
dönelim direkt.
I do not know
tamam.
Mid
Tempo alıp tekrar
burden I've
Herald belki. Mid Herald.
deneyin bunu.
seen a thousand people
Herald mid. Gel Lulu sen de.
Alt position ben.
hanging on your every word.
İki at push'tan sonra.
Önce wave ittim.
Bunu sen de git.
Dikkat edin.
Ben de gelmeye çalışacağım hatta.
Şuraya ward atayım ya.
Alameti açmaya gerek yok gibi buraya ya.
Biz de geliyoruz.
Bir A Poppy kuşlarında flash'ı yok. Trollüyor bence.
Tower'ı almaya çalışın bence.
Gelirse Zeri. Ben
Bu
Okey okey arkadan
ulti atarım oraya.
adamlar da geliyor.
Lu- Lucian'la mı geliyor?
Evet aldım. Atamıyorum şu an bir şey.
My
Geldim.
İyi misiniz?
Bence winliyoruz. Yani dedi yani.
Direkt al.
Kazandık. Şurada iki tane adam var.
Güzel. Teleportu saklıyorum Cho'Gath'a.
Belki Nami'nin dönüşüne bakabiliriz burada.
Şunu oynamak istiyorum ya bir.
Atlayabilirsin ya.
Cho'Gath.
Eko. Eko.
Cho'Gath bir de yürüyor olabilir.
Atıyorum onu.
Tamam o zaman.
Kapat, kapat.
Teleport var.
Kesene kadar devam et ona. Geliyorum.
Hızlandıracağım bir saniye.
Devam et, devam
Geldi. Verdim.
Act, and the whole world will move.
et. Bekle beni. Giriyorum ben de.
Wave'i
Geliyor musun?
Dikkat, Nami geliyor.
ittiriyorum.
Nami geliyor.
Ulti Q sana tek atarlar ya Nami'yle.
Wave'i ittiriyorum şu an.
Ya saldım ya o zaman.
Tamam.
Alametle de açabiliriz burayı.
Tower'ı alabiliriz isterseniz ya.
Bence free turret zaten ya.
Syndra'yı görün.
Tower'ı alalım.
Syndra da geliyor ya. Syndra da geliyor.
Zeri tek başına alır ya.
Father,
Tamam.
Tamam tamam saldık o zaman.
Aldık.
Zelos, Oma,
Gözüm
Base atayım ya.
Owen,
teleport bakıyor.
Reset.
Şurelyan bitti benim.
Kai, little Rue.
Ben Zhonya'yı alıp geliyorum. Dragon'u oynayalım.
I never had a chance.
Böyle face check atarsak kazanıyoruz aslında.
Geciktim galiba. Dikkat et.
Evet evet.
Ya.
Yani şu wave'den sonra base atayım ya.
Kırmızı.
Şurelyan var.
N T.
Syndra flash.
Okey. İpimiz var zaten.
Ama flash'ları var, ona dikkat.
Baş, başladılar başladılar.
Sadece Syndra'nın flash'ı yok.
Attım şuraya, attım şuraya.
Ben de attım.
No dash.
Ben de attım.
Lucian no dash.
Bence bir poklamak için ulti atabilirsin Rumble.
Geldi.
Poppy, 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 Poppy.
Poppy'deyim ben.
Sadece Poppy.
Tam Lucian flash yok.
Cho'Gath, Cho'Gath.
Lucian çıktı.
Cho'Gath'tayım.
Ultim var da.
Gerek yok.
Okey okey.
Botu almaya gidiyorum.
Ha, belki flash atabilir.
Karşı kırmızıya gelsene benimle. Lulu.
Geleceğiz.
Emin şurada Lucian.
Ben de geleceğim o kırmızıya.
Aa.
Flash'ı yok onun. Yakala eski dostum Bender bu.
Alıyor Lucian.
Yakalayamayız daha.
Alıyor Lucian.
Yanlış. Hızlı aldım.
I did not want to.
Aa bak Poppy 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 belki.
Lucian.
Aa yok.
I don't want her to see this sword.
Fine. Adamın Raptor'unu aldım.
Ben mid wave'i alıyorum. Ya, yakında base atalım.
E, karşı Blue'ya kadar koşalım. Lulu. Mid'i aldıktan sonra Blue'ya gidelim. Ultim geldi bir daha benim.
Şu an Blue'da harbiden ya.
Gel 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 gel.
Hmm, bu Syndra'nın flash'ı
Flash yok bunun.
Ben base'ledim.
yok ama.
Ben base'deyim.
Ben dash atabilirim.
Helal.
Do we want to be
Herald,
Base'deyim.
Alameti açmak
Teleport yok.
Herald bitiyor ya.
zorundayım bu arada.
The choice is ours.
Hmm.
Base, base, base.
Evet evet bence de play bitti.
Yeter.
Base atar atmaz mid'e alamet açıyorum. Topu açayım ya da ya.
Oğlum C S.
The most.
Aha.
Bak ona ya madem.
Cho'Gath inti.
Taşı var.
Ultim duruyor.
Ben direkt attım bunu ya.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Bana oynuyorlar.
Nami Nami.
Koşuyorum, ben de koşuyorum. Arkalıyorum, arkalıyorum, arkalıyorum.
Çok güzel de geldi.
Helal Irelia. Syndra.
Aldım Syndra'yı.
Reborn.
Nice.
Nash.
Baron.
Geleyim mi Nash'e mi de mi vurayım? Onu söyleyeyim.
Gerek yok.
Okey.
Devam et.
Smite'im yok bu arada.
Lucian Nami'ye at.
Ya.
Dikkat et yine de kendine. Tamam. Lucian top.
Ben de geliyorum sana. Belki bir şey falan bir şey.
Nice.
Hmm.
İki summoner harcadım.
Ben top wave'ini alacağım.
Each form has a name known only to it.
Bana Q S S lazım sanki.
At least that's what Oma said.
Aa, belki Mikael'e gidebilirim de çok fazla gold var ya.
Ee, Gromp'a diyorum eşya için.
Ben Q S S alayım.
Okey.
Syndra flash gördüm ben sanki.
Ha siktir ya.
Sanki bir Poppy flash da gördüm ama emin değilim ama. Base atman lazım. Base atacaksan Nash'i kullanmamız lazım.
Mid to bot. Bence
A
Burada bir
topu salalım.
master
Öldü yani.
fight var.
needs.
Bence öldü.
Topa bakıyorum ama yaşıyor hala.
Bırakalım bota inelim.
Ha siktir ya.
Yaşıyor mu?
My bad, pardon ya.
Bir tane adam aldık ya. Bu adam flash'ı yok.
Sıkıntı yok.
Berkay, Lucian'ı geçirtmeyeceğim.
W'm iki. W'm üç.
Ultim gelecek, ultim gelecek,
Geldim
Ben
ultim
Ben oynayamam.
sana.
gelecek.
yokum ha. üçe dört orası yavaş.
Tamam, tamam, tamam.
Oynasınabilir ya.
Hemen kaybetmeyiz.
Shall
Sorun yok. Oyun oynayabilirsin.
Öldü, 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 öldü.
Güzel. Mid. Mid'e gelsene.
<laughs>
Okey. Top wave'ini alalım da şey olmasın.
Evet evet kule alamaz.
Yeter bu kadar herhalde.
Mid inhib tower.
Mid'de iki kişiler aslında ya.
Set agresif oynayabilirsin sen.
Bence de üstüne tıkla abi adamı. Tıkla tıkla tıkla. Hiçbir şey yapamazlar ya.
Ben tower'a vuruyorum.
Bota kayabiliriz buradan.
W bekliyorum arkada bu arada.
Bana Q'ya gelecek. Ha, tamam kaçırdı.
Okey, E'si yok.
Tamam.
Oo, abi söylesin ulti atardım ya.
Pardon pardon.
Bakmıyordum ben. Tamam. Çıkmaya bakalım ya. Burası çıkma gaming.
Çıkarız çıkarız.
Ee, bu arada ultileri şimdi basmamaya çalışalım. Çünkü bir dakika sonra soul fight var.
Poppy geliyor. Poppy geliyor. Ezliyor bizi bu arada.
Arkamıza bakmayalım ya.
Geliyorum ultiyle tutarım.
Bence uzun fight bakmayalım ya. Adam eksik var.
Ayrı ile T P'miz var ya. Yavaş oynayın.
Ben base atsam iyi gibi ya. Yeni ward lazım biraz ama.
Bot. Cho'Gath burada. Biz burada
Deneyebiliriz.
Power.
Cho'Gath da geliyor.
Ben base atmak istiyorum ama.
Buna girebilirim.
Sıkışıyoruz azıcık.
Buna.
Aha. Okey bence.
Vuracak.
Tekleyemezler.
Berkay vuruyor.
Ben oynuyorum burayı.
Okey.
Geldim.
Ben base arkalarına teleport bakabilirim.
Dash atacağım.
Okay.
Base'liyorum. Ultim falan var olacak.
Nami low.
Arkalarına teleportladım.
Lucian burada dash'i yok.
Arkalarına teleportladım, oynarız.
Bunlar.
Bir ward var mı ya?
Lucian bayağı sakat.
Oynarız, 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 oynarız.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Abi attım pink ward attım.
Poppy'deyim ben. Poppy'nin flash'ı yok.
Öldü direkt o.
Poppy öldü.
Nice. Kapatıyorum arkadan ölecek hepsi.
Mid'den bitir, mid'den bitir.
Bence de mid gibi ya.
Ben ölmüş olabilirim. Ölmedim, tamam.
Kanka ben bu Syndra'yı kovalıyorum.
Syndra no flash.
Bitirin siz.
Tamam midden bitti galiba.
Mid'den bitirirler herhalde.
Elinize sağlık. Biraz <laughs> ma- maçın başında gergin dakikalar yaşandı ama.
Dınk, hop, tak.
Ne oldu lan yine gergin bu oyunda?
Harbiden.
Abi yani bu oyunda değil de yani draftta bahsettim ya böyle biraz geçen maçtan.
Bitti değil mi?
Evet evet. Keselim ya şu adamı.
Ne oluyor?
K D A'sı iyice çöp oldu. Hmm, maç biterse
Ben ölüyorum yalnız.
Demedik mi ya?
Oğlum bitirsenize.
banger olur ya. Bitiyor değil mi? Şu an bitti bitti.
<laughs>
<laughs> En azından Baus'u kestik ya.
Bu ilk üç bandan devam edebiliriz isterseniz.
Bence de ya. Flex güzel oldu.
Şimdi de katılmaktayım buna ya.
Flex bence draft'ı kazandırdı bu arada.